Rusya'da Azerbaycan Türklerine karşı baskılar, tehditler, tutuklamalar, işkenceler ve bazılarının katledilmesi sonrası Azerbaycan tarafından Rusya ajan ve çetelerine karşı büyük operasyon başlatırken, Rus ajanları tutuklandı. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı, Rusya'ya bağlı devlet medya kuruluşu Sputnik'in Bakü'deki ofisine yönelik geniş çaplı bir operasyon düzenlediğini duyurdu. Operasyon, Sputnik Azerbaycan'ın Şubat 2025 yılında resmi olarak faaliyetlerinin askıya alınmasına rağmen yasa dışı finansman yoluyla çalışmaya devam ettiği iddiaları üzerine başlatıldı. Operasyon sırasında, aralarında Sputnik Azerbaycan'ın genel yayın yönetmeni Yevgeni Belusov ve direktörü İr Kartavih'in de bulunduğu birkaç kişi gözaltına alındı. Azerbaycan medyası, gözaltına alınanlardan ikisinin Rus Federal Güvenlik Servisi ajanı olarak çalıştığından şüphelenildiğini bildirdi. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı, Sputnik Azerbaycan'ın medya akreditasyonunun iptal edilmesine rağmen faaliyetlerini sürdürdüğünü ve çalışanlarının ofise gelmeye devam ettiğini belirtti. Bakanlık, operasyonun yasa dışı finansman iddialarını araştırmak amacıyla gerçekleştirildiğini açıkladı. Sputnik, Rusya hükümetine bağlı Rusya Segodnya Medya Grubu tarafından yönetilen ve Kremlin'in uluslararası propaganda aracı olarak görülen bir haber ajansı. Operasyon, Rusya ile Azerbaycan arasındaki gerilimin tırmandığı bir dönemde gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta, Rusya'nın Yekaterinburg kentinde Azerbaycanlıların evlerine düzenlenen polis baskınlarında iki Azerbaycanlı kardeş, Ziyaddin ve Hüseyin Seferov'un hayatını kaybetmesi, Bakü'de büyük tepkiye yol açtı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, bu olayları Azerbaycanlılara yönelik hedefli ve yargısız infazlar olarak nitelendirerek, sorumluların adalete teslim edilmesini talep etti. Azerbaycan, tepkisini göstermek için Moskova'ya planlanan bir ziyareti iptal etti, Rusya'dan bir başbakan yardımcısının Bakü ziyaretini engelledi ve Rus devlet veya özel kurumlarının düzenlediği tüm kültürel etkinlikleri yasakladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, operasyonu dostane olmayan bir adım ve Rus gazetecilerin yasa dışı gözaltına alınması olarak kınadı. Bakanlık sözcüsü Maria Zaharova, Azerbaycan'ın Moskova Büyükelçisi Rahman Mustafayev'in Rus Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığını duyurdu. Rus medyası, operasyonun histerik bir tepki olduğunu ve Azerbaycan'ın Rusya'ya karşı hibrit savaş yürüttüğünü iddia etti. Azerbaycan medyası, gözaltına alınan iki Sputnik çalışanının Rus Güvenlik Servisi ajanı olarak çalıştığından şüphelenildiğini bildirdi. Bu iddia, operasyonun yalnızca medya faaliyetleriyle sınırlı olmadığını, aynı zamanda Azerbaycan'ın ulusal güvenliğine yönelik potansiyel tehditleri bertaraf etmeyi amaçladığını gösteriyor.
Operasyon, Azerbaycan'ın Rusya'ya karşı giderek sertleşen tutumunun bir yansıması olarak görülüyor. Aralık 2024 yılında, Azerbaycan Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağının Çeçenistan'ın Grozny kenti yakınlarında Rus hava savunma sistemleri tarafından yanlışlıkla vurulduğu iddiası, iki ülke arasındaki ilişkileri germişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, uçağın elektronik harp sistemleriyle etkisiz hale getirildiğini ve Rusya'nın olayı örtbas etmeye çalıştığını öne sürmüştü. Rusya Devlet Başkanı Putin, olay için özür dilese de sorumluluğu resmi olarak üstlenmedi. Sputnik ofisine düzenlenen operasyon, Azerbaycan-Rusya ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olabilir. Azerbaycan'ın Rusya'ya karşı aldığı bu cesur adım, Türkiye'nin de desteğiyle bölgesel dinamikleri etkileyebilir. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, 17 Temmuz'da Azerbaycan'ın işgal altından kurtarılan Karabağ bölgesine yapacağı ziyaret, bu bağlamda dikkat çekiyor. Öte yandan, ABD ile Türkiye arasındaki F-35 savaş uçağı programı kapsamında önemli bir gelişme yaşandı. Türk Hava Kuvvetleri için üretilmiş ancak 2019 yılında uygulanan ambargo nedeniyle depolarda tutulan F-35 jetlerinin ağır bakım çalışmalarına başlandığı bildirildi. Aynı zamanda, Trump yönetimi, Türkiye'ye yönelik Amerika'nın düşmanlarına yaptırımlar yoluyla karşı koyma yasası yaptırımlarını kaldırmayı ve F-35 satışını onaylamayı değerlendirdiği yönünde güçlü sinyaller veriyor. Türkiye, F-35 ortak saldırı uçağı programına 1999 yılında katılmış ve yaklaşık 900 parça üreterek programın önemli bir ortağı olmuştu. Ancak, 2019 yılında Türkiye'nin Rusya'dan S-400 hava savunma sistemini satın alması nedeniyle ABD, Türkiye'yi programdan çıkarmış ve teslimatları durdurmuştu. Bu süreçte Türkiye'nin ödediği yaklaşık 1,4 milyar dolarlık ödeme de askıya alınmış, uçaklar Amerika'da depolanmıştı. Son gelen bilgilere göre, bu uçakların ağır bakım ve modernizasyon işlemlerine başlandı. Bu adım, Türkiye'nin programa geri dönme çabalarının bir sonucu olarak değerlendiriliyor. Türk Hava Kuvvetleri için üretilen 6 adet F-35'in, ambargonun kalkması durumunda teslimata hazır hale getirileceği belirtiliyor. F-35 satışının önündeki en büyük engel olarak görülen S-400 meselesi, Trump yönetimiyle yapılan görüşmelerde arka planda bırakılmış gibi görünüyor. Erdoğan, Trump ile yaptığı görüşmede S-400 konusunun gündeme gelmediğini belirtirken, Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, F-35 anlaşmazlığının yıl sonuna kadar çözülebileceğine dair umutlu olduğunu ifade etti. Barrack, Kongre, F-35 meselesine yeniden bakmaya hazır diyerek, yaptırımların hafifletilmesi yönünde adımlar atıldığını vurguladı.
Diğer yandan Türkiye ve Kolombiya savunma sanayinde işbirliğini derinleştiriyor. Türkiye ile Kolombiya, savunma sanayinde stratejik işbirliğini güçlendirmek üzere yeni bir diplomatik temas gerçekleştirdi. Kolombiya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Savunma Bakanı Ivan Velázquez Gómez ile Türkiye'nin Kolombiya Büyükelçisi Beste Pehlivan San arasında gerçekleşen görüşmede, savunma sanayinde teknoloji transferi, yenilikçilik ve uzmanlık eğitimi gibi alanlarda ortak adımlar ele alındı. Kolombiya'nın Türk savunma sanayine özellikle insansız hava araçları ve zırhlı araçlar gibi ürünler bağlamında ilgi gösterdiği değerlendiriliyor. Kolombiya Savunma Bakanlığı açıklamasında, barış kalkınmayla inşa edilir, ancak modern, donanımlı ve uluslararası müttefiklere sahip bir güvenlik gücüyle garanti altına alınır ifadelerine yer verildi. Taraflar, savunma alanındaki işbirliğini daha ileri taşıma konusunda kararlılık mesajı verdi. Öte yandan Aselsan, elektro-optik sistemler alanındaki yetkinliğini yeni nesil Aselflir 600 ile ileri taşıyor. Hale sınıfı insansız hava araçları için özel olarak geliştirilen sistemin seri üretimine 2026 yılında başlanması planlanıyor. Aselflir 600, Aselflir 500'ün başarısı üzerine inşa edilerek daha yüksek irtifa ve uzun menzilli görevler için optimize edildi. 25 inçlik ortak açıklıklı gimbal yapısına sahip olan sistem, HDMWIR ve Full HD gündüz kamerası, SWIR sensör, lazer hedef işaretleyici, mesafe ölçer ve yapay zeka destekli görüntü işleme gibi birçok ileri bileşeni bünyesinde barındırıyor.